Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü sohbetimizin konusu insan var mıdır yok mudur? Varlık var mıdır yok mudur? Bunun üzerine inşallah bir söyleşi yapalım. Yaşam alanımızda, yaşam platformumuzda insan için insana yoksun, hiçsin denilerek ve bunu zihne kodlayarak kendisine zulüm edilir. Tasavvuf alanında, mana alanında, hakikat alanında yol almak isteyen kişiler işin başında daha neyin ne olduğunu bilmeden onlara sen yoksun, sen hiçsin şeklinde onun zihnine, kendisinin zihnine kodlama yapılarak bilinç dünyasında benliğini hiçe saydıran sözcükler kodlamak kendisine yapılan en büyük zulümdür. Zira bil ki, bilelim ki yoktan var edilerek yaratılan, yoktan var edilen, yokken var edilen, yok daha yaratılmamış, iken var edilen her bir varlık asla yok olmaz ve yok değildir. Hem yok olmaz hem de yok değildir. Çünkü her şey ondan gelmiş, her şey Allahu Teala'nın kuvvet, kudret, azametiyle yaratılmış, nurundan, nuruyla nurlandırarak yaratılmış, ilmiyle, ilminde ilimlendirerek yaratılmış, ondan gelmiş olup onunla kaim olarak ona döner. Her bir varlık gibi insan da yok değildir. Varız, konuşuyoruz, benliğimiz var, varlığımız var, birbirimizle muhatap olabiliyoruz ve birbirimizin, her birimizin bir yaşam alanı var, kayıt alanı var. Mülkiyet hakkı var, ismi var.
Varlıklar Allah'ın mevcudiyetiyle değil, Allah'ın mevcudiyetinin gizli hazinesinden fiile çıkartılarak, yani yoktan var edilmesiyle gölge vücutlar giydirilmiştir. Her birimize bir gölge vücut giydirilmiş, bir sanal benlik verilmiş, bir nefis verilmiş, öylece varlık deryasında kendisine bir birimsellik tevdi edilmiştir. Yani vücudumuz asli değil ama arızıdır. Sonradan yaratılmıştır, sonradan var olmuştur. Asli vücut ise sadece ve sadece Allah'a aittir. Zira kıdem, beka Allah'ın zati sıfatları iken insanın evvel ve ahir sıfatları, insan evvel ve ahir sıfatlarıyla, o sıfatlarla işaret edilen mana içerikleriyle yaratılarak yaratım alanında kendisine mevcudiyet verilmiştir. Kıdem, beka Allahu Teala'nın zati sıfatı iken evvel ve ahir onun esmaları olarak bizlere bildirilmiş. Yani evvel ve ahir esmasının işaret ettiği mana kapsamınca insan varlık aleminde yerini almıştır. İnsan da her bir şey gibi yoktan var edildi. Mutlak zatın kendi zati ilminde seyir edilmek istediği sonucu, seyir etmek sonucu, seyir etme isteği sonucu ef'al alemini sıfat ve esma kuvvelerinin sonucu olarak yapmış olduğu dokumadaki seyirlerde dokumanın nakışlarıyla seyir aleminde kendisine seyir sunuyor. Yani burada seyir eden insandır. Allah'ın nakşını seyrediyordur. Yine kendisinden seyrediyordur. Seyrederek Allah'ın azametini ve Allah'ın mülkiyetini evet temaşa ediyor. İnsanı ve seyrini yaratan ise Allahu Teala'nın kuvvet ve kudretiyle oluşmuştur. Var edilenler Allah'ın zatıyla ve heyuladan olacak bir tarzda değillerdir. Yani bizler ve bizim gibi yaratılan tüm insanlar ve tüm mahlukat, melekten cinne, insan feleğe tüm mahlukat Allah'ın zatıyla yaratılmamıştır. Ayrıca heyuladan da var değildir. Heyulayı az çok dinleyenler, izleyenler, takip edenler biliyor. Heyulayı çok defa izah etmiştik. Heyula varlıkların birbirini ortaya çıkartması.
Varlıkların birbirini ortaya çıkartması ve geriye dönük sonsuzluğa uzanması manasında kullanılıyor. Ki bu düşünce batıl bir düşüncedir. İslam felsefesiyle, İslam inancı ile bağdaşmaz. Evet. O sadece bir şeyin olmasını irade ettiğinde kün emriyle, ol emriyle varlık aleminde istediği şeyi kuvveden fiile çıkartır. Her varlık onun nurundan varlığını aldığı için de evet, ham madde, ham madde diyebileceğimiz bir tarzda öz cevheri var olduğu halde kendisi var edilmemişti. Yani bizim öz cevherimiz, varlığımız Allah'ın nurundan gelmekte. Allah'ın nuru ise Allah ile beraber elbette <laughs> ezelidir ve ebedidir. Ama varlığımız onun nurundan gelmiş, öz cevherimiz varken varlığımız yoktu. Kendisi var edilmemişti, sonradan var edildi. Evet. Bir örnek vermek gerekirse, 10 yaşında olan bir ağacı düşünelim. Bu ağaç 10 yıl önce yoktu. Ama ağacın ham maddesi olan mineral ve proteinler vesaire toprakta saklıydı. Çiftçi istedi ki topraktaki o saklı mineralleri seyretsin. Ağacın tohumunu toprağa ekti ve o saklı olan cevherler, topraktaki o cevherler gün yüzüne çıktı. Ama o ağaç daha önce yoktu ve yaratılmamıştı, oluşmamıştı, meydana çıkmamıştı. Ağacın seyrinin isteği ve gerekli tohumun ekilmesiyle o ağaç var edildi. O ağacın mineralleri toprakta saklıydı diye de ağaç daha önce vardı, var olduğunu söylemek kimse böyle bir iddiada bulunamaz. Yani o ağacı var eden mineraller, örneğin burada bir yeşillik var. Bu yeşillik daha önce toprakta gizli idi. Bu yeşillik toprakta, hani mineralleri, proteinleri, var ediş ham maddeleri toprakta gizliydi diye yaratılmamıştı, olmamıştı. Ama ne oldu? Tohuma ekildi. O topraktaki mineraller yeryüzüne çıktı ve aşikar oldu. Elbette ham maddesi vardı ama kendisi yoktu. Yoktu daha önce kendisi. Şimdi bu örnek üzerinden alemleri düşünelim. Tüm alemleri var eden nur ve ilim elbette vardı. Ama varlıkları var edecek şekilde bir araya cem edilmemişlerdi. Nakşı yapılmamıştı.
O bir tutam nur çok defa izah ettik. Üzerindeki, içindeki var edilen herhangi bir varlığın üzerinde nakış işlenmemişti. O nur, tutam nur dahi öz nurdan etrafı kapatılıp bir ham madde haline getirilmemişti. Ama o bir tutam nurun varlığı nereye dayanıyor? Yine Allah'ın nuruna dayanıyor. Evet. Tüm alemleri var eden nur ve ilim elbette vardı. Ama varlıkları var edecek şekilde bir araya cem edilmemişlerdi. Bir araya toplanmamıştı. İşte bu nur ve ilim Allah'ın gizli hazinesindeydi. Ol dedi, oluverdi. Yani tüm varlıklar bir özden, bir kaynaktan var edildi. Aynı özden var edildi. Evet, tüm varlıklar aynı özden var edildi. Ama var edilmeden önce de alemler yoktu, yaratılmamıştı. Yani heyula denilen varlıkların birbirinin devamı bir şekilde var oluşu sistemi hata bir sistemdir. Öyle bir sistem yoktur. Ayrıca varlıklar Allah'ın zatıyla var olmuştur. Düşüncesi de batıl bir düşüncedir. Bu düşünceler İslam düşüncesinde yoktur. Bizlerin varlığı her ne kadar Allah'ın nuruna dayansa da yaratılmadan önce yoklardı, var değillerdi. Evet, bugünkü sohbetimizin de burada sonuna geldik. Başka bir günde, başka bir sohbette buluşmak dileğiyle hepinizi rahmet-i Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.